Herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Neredeyiz şu an? Lefkoşa Ercan Havaalanı'ndayız. Nereye gidiyoruz? İlk önce İstanbul. Sonra neresi? Şarm El Şeyh. Değil mi? Arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Biz şu an Mısır'a gidiyoruz. Aktarmalı. İlk olarak İstanbul Sabiha Gökçen. Daha sonrasında yine İstanbul'dan Şarm El Şeyh'e gidiyoruz. O zaman ne yapalım? İstanbul'da görüşürüz. El salla. Öpücük at. Çirkin ol. Çirkin ol. Çirkin ol. Çirkin ol. Bay bay. Vur kameraya. Hadi kapat, geçiş yap. Kameraya vur. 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 Vur, geçiş yap. Hadi İstanbul'a ışınla bize. Hop. Babacığım. Aşkım, neredeyiz biz? Evet arkadaşlar, şu an Sabiha Gökçen'deyiz. Geldik. Transferdeyiz şu an. Şarm'a gidiyoruz. Babacığım. El salla. Karen gördüğünüz gibi burayı mahvetti. Pişt, Karen. Yavaş ye, yavaş. Hadi, hadi gidelim. Uçağımız yaklaştı. Hadi. He. Nereye gidiyorsun? Sağlam. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an Şarm'da indik. Ama talihsiz bir olay oldu. Ben drone'un yasak olduğunu bilmiyordum. Drone yasakmış. Drone'u aldılar şimdilik. Ne yapacağız? Bir tane kağıt imzaladık. Bir 10 gün falan sonra geleceğiz. İşte kaç gün kalacaksın dediler. 5 dolar vereceğiz, alacağız. İnşallah drone'un başına bir şey gelmez. Orada herhalde zimmet alan yer gibi bir yer vardı. Bayağı bekledik ama değil mi? Bak, taksici abi de bayağı bekledi. Bayağı uğraştık. Tercüman falan geldi. Türk. Bir tane tercüman geldi. Anlattı anlattı. Mısır'ın her yerinde yasakmış drone. Karen de zaten yorgun. Seviyor. Nasıl seviyor. Drone gitti.
Neyse sağlık olsun. Şimdi otele geçiyoruz bakalım.
Kaç dakika sürer misin buradan?
Artık 10 dakikayı daha şeyden uygulamadan baktım. Artık otelde görüşürüz. Kötü başladık. Vallahi kötü başladık. Evet arkadaşlar. Sonunda odamıza geldik. Karen burada. Karen. Evet, drone'u kaptırdık ama olsun. Oo, vallahi çok yorulduk. Odamız böyle güzel. Burası da böyle lavabo ve banyosu. Gel, gel yanıma gel, gel. Gel. Ve beğendin mi? Arkadaşlar gerçekten çok yorulduk. Yarın devam edelim mi? He? He? Hadi el salla, bay bay yap. Bay bay yap. He? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Beğendin mi? Hadi geç yatalım. Saat 5:30 oldu vallahi. Bak saat 5:30. Hadi. Biraz otel turu yapalım bakalım. <laughs> Beğendin mi otelimizi? Beğendin mi? Bak Türkiye forman, Arda Turan forman. He? He? Allah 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 Allah. El salla. He? Allah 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 Allah. El salla. He? Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Neredeyiz? Şarm El Şeyh'teyiz, otelimizdeyiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Genel AVM'ye. Babacığım, o zaman başlasın mı gezi turumuz? <laughs> Hadi el salla. Oo. O zaman genel AVM'de görüşmek üzere. El salla. El salla.
Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Gene Nasit'teyiz. Biraz bugün bir ATV turuna falan çıkacağız, safariye. Onun için alışverişe geldik. Karen. Karuş. Hadi gel. Hadi gel. Hop. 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 Hava bayağı sıcak. Ama gerçekten güzel. Bu dayıoğlu kim? Onlar. Ama bak ne güzel. AVM'nin girişinde bile tarihi figürler.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Safari turuna gidiyoruz. Servis geldi bizi almaya şu anda. Bakalım nasıl geçecek. Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> Kaya çok yakıştı ya.
Karen, bana bak. Şu an Karen yeni uyandı ama biz hazırız. Şu an çok tuhaf gidiyoruz.
Safari'ye gidiyoruz şu anda. <laughs> Başlayalım.
Evet, ATV'lere bineceğiz. O zaman
Arkadaşlar ATV turumuzu tamamladık. Aşırı eğlendik gerçekten. Toz da fazlaydı, kirpiklerimden belli oluyor. Çok eğlendik ya. Gerçekten ekip çok iyi. Tur şirketi çok iyi. Aşırı ilgililer. Fotoğraflarımızı, videolarımızı çektiler. Evet arkadaşlar, şu anda deveye bindik. Karen önde ama size gösteremiyorum. <laughs> Çünkü onlar benim önümde gidiyorlar. <laughs> Evet aşkım, bir dönsene.
Acım dönemiyorum.
Karen. <laughs> Aşkım neyse ki düşerse.
Çok sallanıyor.
Karen. Evet arkadaşlar, deve turunun sonuna geldik. Muhteşemdi gerçekten. Aşırı beğendim. Yorulduk da biraz tabii. <laughs> Şu minik çocuklar da arkadaşlarımız oldu. Çok eğlendik. Onlarla da fotoğraflar falan çekildik. Şimdi durağımıza geri dönüyoruz.
Arkadaşlar şu an Bedevi çadırına geldik. Görüyorsunuz muhteşem bir manzara. ATV'ye bindik, deveye bindik. Fotoğraflarımız çekildi. Ve böyle bir manzarada geldik.
Aşkım yakaladım seni. Maşallah birazdan çayın gelecek. Çayın gelecek. Şöyle bak, kamerayı sana vereyim. Sen bizi al.
Su ve kola alır mısın bana?
Welcome.
Evet.
Drink cola, water, cold.
Oturalım.
Teşekkürler.
Suyumuz kolamız.
Smoke shisha, water.
How much Egypt?
100 Egyptian.
100.
Yok aşkım bu tur ha tura dahil değil mi?
Evet. 100?
100. Drink cola, water.
Yeah.
Water.
Water.
Water evet.
Okay, 300 Egyptian.
300?
400.
400 oldu. How much?
Oo.
100 Egyptian.
Aşkım 100 lira bu. Tamam kalsın. Bu da su.
Yok sadece su ya, içemeyiz zaten.
Okay. How much?
200.
Okay.
Arkadaşlar tatil böyle yapılır.
$2,000.
Eğer paranızı çok harç ederseniz
Smoke shisha?
Okay.
Smoke shisha?
What?
hiçbir şey.
Shisha.
Şişe. Yeah, no, no.
No, thank you.
Enough. Thank you.
Aşkım.
100 lira kolaya veremem ben.
Aşkım pazarlığını iyi yapıyorsun.
Ben 100 Mısır pound'u veremem. İçmem.
Aferin sana.
Kola içmem.
<laughs> İçmesem de olur. Evet arkadaşlar merhaba. Safari turumuz bitti şu anda. Otelimize geldik. Çok eğlendik. Gerçekten aşırı eğlendik.
Vallahi.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Yani ben Tayland'a gittik o kadar Tayland'da bile bu kadar eğlenmedim.
Tur şirketini de bu arada bırakacağız size. Gerçekten ülkenin dışına çıkıp güvenilir tur şirketleri bulmak gerçekten zor. Bize de şansı oldu bu. İlgi ve alakaları gerçekten çok güzeldi. Linki bırakacağız zaten. Karen de çok
Şu an kahvaltıya geldik. Karen. Babacığım süt aldım. Süt bir şey değil bu. Şu an geç kaldık. Çünkü kahvaltı yapamayacağız daha. Niye? Çünkü siz geç uyandınız. Ve servis geldi. Ben sadece süt alabildim. Ne? Ne? Ne istiyorsun? Poğaçalardan mı istiyorsun? Ha? Karen hemen bir iki poğaça yolda yesin. Evet arkadaşlar. Arabada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayır. Diğer taraftan. Buradan çıkamazsın. Bu merdiven sana göre değil. Hayır. Ver elini. Ver elini. Veya diğer taraftan. Hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yeni bir güne başladık. Şu an Ras Muhammed'e gidiyoruz. Ras Muhammed turumuz var. Dalış yapacağız. Şnorkelliyle. Sonra White Island'a gideceğiz. Karen daha ayılamadı. Şu an saat 7. Hala yatıyor. Tabii ilk önce uyandırdık. Yeni otobüste yatacak. Daha gözlerinden uyku akıyor. Hava şu an burada 33 derece. Çok güzel, mis gibi bir hava var.
Ben tabii enerjik başladım. Hoppa. <laughs> Hadi gel, gidiyoruz Karen. Hadi gel. Servisimiz geldi. Karşıda şu an. Şoför bizi bekliyor. Hadi aşkım. Karen. Aman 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 aman, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hıf. Köpek mi gördün yine? Hadi. Hadi. Hadi hadi, daha başkalarını da alacak, gel. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Hop. Şöyle kameraya. Ay. Un çuvalı gibi de yükledim ha seni. Un çuvalı mısın sen? Evet. Servise doğru gidiyoruz. Merhaba aşkım. Bu güzelliğin şaka mı? Şu an otobandayız herhalde. Arkadaşlar herkese tekrardan şöyle güneşi arkama alayım. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Şu an neredeyiz? Bekleme alanındayız. Bekliyoruz. Karen'in hala uykusu var. Uyanamadı. <laughs> Kız. Şu an gördüğünüz gibi arkada bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Marina'dayız. Teknemiz gelince gideceğiz. Tüplü dalışımızı yapacağız, gezeceğiz. Değil mi? Evet, bakalım nasıl bir gün geçecek. Şu an manzara çok güzel. Anlatabilirim size. Dağların arasında. Efendim aşkım? Tamam, Karen'e yelek alacaktık. Ama Karen küçük. Karen'e göre yok. Yelekler de çok büyük değil mi aşkım? O zaman ben seni tutarım. O zaman teknede görüşürüz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Babacığım. Şu an neredeyiz? Teknedeyiz. Gidiyoruz dalış noktasına. Arkamızda diğer tekneler bizi takip ediyor. Karen'in keyfi yerinde. Kız gitme gel. Yani. Babacığım. Karen şu an çok keyifli. Ona hiç ellemeyin. Şükran. Gel gel. Karen burada yavaş yavaş Arapça öğreniyor. Habibi, Habibi. Habibi gel. Birazdan dalış yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben dalacağım. Eşim de almayacak. Karen sen de alacak mısın? Babacığım. Eğleniyor musun? Bak. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi öğlen Rasta Muhammed'e gittik. Şimdi yeni geldik. Neredeyiz? Neredeyiz aşkım? Çarşıya geldik. Karen şuradaki deveye gitmek istiyor. Biraz önce götürdüm, biraz sevdirdim kendisine de. Karen ufak ufak korkuyor, bak bağırıyor. Böyle biniliyor burada. Fotoğraf, video vesaire ne kadar dedi? 1500 Mısır poundu dedi. Size birini göstereceğim. Evet arkadaşlar, Yaren orada. Ne yapıyor? Şimdi adı neydi bunun? Kırmızı demedin mi sen? Ama ya yarıya geldi. Yarıya geldi aşkım, biraz geç söyledin. Yani pembe değil o, pembe. Senin Tayland'da yaptırdığın pembe. Tamam bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz aşkım, yapılmış artık. Neydi, rafta mı? Rasta mı? Rasta mı bu? Ne? Ha örgü, örgüymüş. Nerede? Şöyle göstereyim. Örgü yaptırıyoruz. Karen sana da yapalım mı?
Deve mi? Gidelim hadi, deveye gidelim. Sen biliyor musun deveden büyük fil var. Bak nasıl bağırıyor. Bak. Bak deveye. Allah'ım nasıl tatlı ya. Bak deve. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an saat 2:30. Bugün geç uyandık ama günümüz daha yeni başlıyor. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Günaydın. Biz yeni uyandık. Şu an araç bizi aldı. Yunus gösterisine gidiyoruz. Karen'in hala uykusu var. Ama ben heyecanlıyım. İlk kez Yunus gösterisi izleyeceğim.
İlk Yunus göreceğim.
Ben de hiç görmedim. Karen, sen heyecanlı değilsin, sen uyuyorsun. Tomik. Hadi el salla, orada görüşürüz. Hadi geçiş yap. Vur kameraya.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik, bekleme alanındayız.
Vur kameraya.
Beklerken de şuradaki oyuncaklara daldık biraz. Karenin peşinden de gidiyoruz diyebiliriz aslında. Bunlardan kesin alırız hatıra olarak. Çünkü biz her gittiğimiz yerden mutlaka böyle şeyler alıp dönüyoruz. Gerçekten de çok kaliteli oyuncaklar yani, mükemmel. İçeride bizi sanırım şöyle bir görüntü bekliyor. Burada havlular satılıyor. Evet, şu an giriyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Şöyle geldik. Biletlerimiz verildi. Ve gidiyoruz şu anda. Merhaba. Ay şuranın güzelliğine bak.
Bak. Kesinlikle Karen'le gelirim ben buraya yüzmeye. Şu an üst.
Dina and Martha say hello.
Ay ellerini sallıyorlar, bana yapıyorlar ya, anladın mı?
Karen nasıl tatlılar ama.
Ay bunlar çok sevdim. Bunlar nasıl böyle gidiyorlar ya?
Vallahi. Alkış.
Arkadaşlar şu an Yunus şovundan çıktık. Bahsettiğim gibi oyuncak almaya geldik. Her zamanki gibi.
Çok iyi ya.
Şu an Karen'in, evet, uyuyor.
Karen uyuyor ama uyanınca görecek. <laughs>
Karen'in en beğeneceği bence şu an bu olur.
Evet, anısı var.
Çünkü şeyler, şu gözler dikkatini çok çekiyor Karen'in, parlak gözler. Var, çok şey var. Ama dediğim gibi şu an sadece parlak gözler istediğimiz Yunus balığında var. Şöyle. Bunlar da çok tatlı ama biz pembe olsun dedik.
Normal balıkmış. Yunus buymuş. Ya vallahi bak yukarıdan aldım.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam, onu alalım o zaman.
Bu. Yunus olsun. Hatırası olur.
Arkadaşlar bu da 5 dolar.
Kaç dolar?
Orada fotoğraf çekildim. Fotoğrafımı da aldım. Kaç dolardı aşkım?
Vallahi çok pahalı.
O da 4 dolardı.
O da 4 dolar. Bu da aynı. Ama balık. Bunlar Yunus.
Ama onun gözleri çok güzeldi.
Ama balık aslında normal balık. Bu Yunus. Pembe Yunuslardan bu.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir güne hoş geldiniz. Karen ne yapıyorsun? Şu an neredeyiz? Submarina'dayız. Uyandık. Hemen direkt buraya geldik. Biraz yoğundu. Video başlangıcını çekemedik. Şu an şöyle göstereyim. Deniz altındayız. Muhteşem bir atmosfer var. Karen burada ooo yapıyor. Videoya başlangıç çekemedik. Direkt burada başladık. Çünkü çok yoğunduk. Babam gidemezsin. Bak balıklar. Birazdan size detaylı su altına göstereceğim. Yukarıdan da video çekeceğim. Bugün buradayız. Akşam Kahire'ye yola çıkıyoruz. Başka bir şey demek istiyor musun aşkım? Gerçekten çok eğlenceli. Ben de kesinlikle altından indim. Instagram'a da şey ekledim. Submarina. Karen bak. Babacım bak. İnsanlar seni merak ediyor. <laughs> Çok gel.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Kahire'ye yola çıktık. Bugün günlerden pazar günü. Saat kaç? 1. Yarın sabah büyük ihtimal Kahire'de olacağız. Dönüş ise yarın gece yine aynı bu saatte oteldeyiz. Bir günümüz orada geçecek. Karen. Gidiyoruz Kahire'ye. Evet, Karen piramitleri görecek. Ben çok heyecanlıyım. Benim çocukluktan beri hayalim piramitleri görmek. Bakalım. O zaman sabah görüşmek üzere Kahire'de. Hadi bay bay, kamerayı kapat, vur. Geçiş yap. Kaldı şimdi. <laughs> Karen. Babacığım. Arkadaşlar herkese günaydın. Ay ne oldu? Yeni uyandı. Şu an dinlenme tesisindeyiz. Karen çok yorgun. Varamadık daha Kahire'ye. Uy. Şaşkın şaşkın bakıyorsun ha. Az kaldı ama piramitlere. Abla niye öyle baktı? <laughs> Hadi sana mama yapalım, mama. Oo. Babacığım. Neredeyiz? Welcome to Egypt, piramitler. Allah tuttu seni. Hadi git. Hadi git.